Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün sizlere Albert Camus'a ait bir eser olan Yabancı adlı kitabın özetini sunacağım. Bugün annem öldü. Belki de dün, bilmiyorum. Bakımevinden bir mektup aldım. Anneniz öldü. Cenazesi yarın kaldırılacak. Saygılar. Annesinin ölümünü bile sıradan gören bir adamın hikayesi. Yazar Camus kitapta absürt yani saçmalık felsefesini ele alıyor. Saçma felsefesi dünya, hayat, insan, her şey. İçinde bulunduğumuz, sürdürmek için her gün işe gittiğimiz, sürekli bir seçim içinde olduğumuz bu hayat bile manasızdır fikrini savunuyor. Kitabı okurken Mersault karakterinin hayata bakış açısı, varoluşa ve insanlara olan umutsuzluğu, yine karakterin söylediği gibi herkes bilir ki hayat yaşamak zahmetine değmeyen bir şeydir gibi sözler okuru nasıl derinden etkiliyor ve o an olduğu yerden alıp başka bir yere götürüyorsa kitap içerisindeki karakterlerin de onun bu davranışlarını ve onu herhangi bir kategoriye uyduramayıp zihinlerindeki yabancı kavramının oluşmasına yol açıyor. Kitap şöyle başlıyor. Mersault mektubu alır, patronundan iki gün izin alarak bakım evine gider. Herkes ona başsağlığı dilerken o hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam eder. Bir görevli onu müdürün çağırdığını söyler. Mersault müdürün yanına gidince bir an önce bitsin de gideyim kafasında tüm sorulara kısa cevaplar vererek kurtulmaya çalışır. Daha sonra müdür onu morga götürür. Huzurevi sakinleri oraya gider. Onun davranışlarını doğal olarak garipserler. Ona niçin hiçbir hüzün belirtisi vermediğini sorunca verdiği cevap şu olmuştu. Annemi elbette çok severdim. Ama bu bir şey ifade etmezdi ki. Sağlıklı bütün insanlar sevdiklerinin ölümünü az çok arzu etmiştir.
Cenaze merasiminde ise tabutu açtırmamış, üstüne üstlük kapıcıyla sütlü kahve ve sigara içmişti. Cenazeden sonra eve döner. Hafta sonunu hiçbir şey olmamış gibi sevgilisi Maria ile geçirmişti. Sevgilisi çok akıllı ve onun sıra dışı davranışlarına karşı çok sabırlı bir kadındı. Bir gün Meursault'un komşusu olan Raymond, onunla arkadaşlık kurmak için küçük bir yardım ister. İstediği şey ise onu aldatan kıza ders vermekti. Onu kırmak istemeyen Meursault, Arap kıza bir mektup yazar. Böylece onun oraya gelmesini sağlar. Kız eve geldiğinde Raymond kızı döver. Polis gelip Raymond'u sorguya çeker. İşte o zaman Meursault kızın onu şiddette tahrik ettiğini söyler. Raymond polisten kurtulur. Yaklaşık iki hafta sonra Meursault, Raymond ve Maria birlikte küçük bir sahil evine giderler. Kızın abileri onun intikamını almak için Raymond'u takip etmişlerdi. Meursault ve Raymond sıkılıp sahilde bir yürüyüşe çıktılar. Kızın abileri önlerine çıkınca Raymond bir an rehavete kapılarak Araplara saldırdı. Çok geçmeden Raymond kolundan bir bıçak darbesi aldı. Araplar hızla kaçarken Meursault onu eve götürüyordu. Sinirinden yerinde duramayan Raymond beline bir silah alarak onları aramak için yine sıcak kumlarda dolanmaya başladı. Birden taşın arkasında Araplar uzanırken belirdi. Yanlarına gidince bıçak çeken kişi hiçbir şey olmamış gibi kolu kesik olan Raymond'un gözlerine bakıyordu. Raymond elini silahına attı. Meursault ondan silahı alarak onu durdurdu. Onu öldürmek için hiçbir sebebinin olmadığını, önce laf atmasını beklemesi gerektiğini söyledi. Buna gerek kalmadan canını seven Araplar silahı görünce kaçtı. Olayın bittiğini sanan Meursault sahilde yürürken üçüncü kez karşısına çıkan Arap bir kez daha bıçak çekince Meursault onu hayata olan bakış açısı gibi manasızca öldürdü. Meursault avukat tutmamıştı. Mahkeme de onu savunması için bir avukat vermişti. Mahkemede hiçbir şekilde pişmanlık belirtisi göstermeyen Meursault orada olan biten hiçbir şeyi umursamıyordu. Mahkeme ilerledikçe konu Meursault'un annesinin cenazesinde sergilediği hal ve hareketlerinden açıldı.
Konu ilerledikçe artık Mersault işlediği cinayetten değil, düşünce kalabalığından sorgulanmaya başladı. Mahkeme kalemini kırdı. İdam edilmesine karar verildi. Fakat idam cezasının sebebi o cinayetten değil, hal ve hareketlerinden ve topluma ayak uyduramamasındandı. Ayrıca ölümden korkmayan bir adamı ölümle cezalandırmak ne kadar doğruydu? Kitap aslında bizlere kendimizi anlatan bir ayna niteliğinde. Sizce de realitede biz de bunu yapmıyor muyuz? Bardağı kırmış çocuğa, inancı olmayan kimseye. Aslında bizler o yargıç, Mersault'sa bir çocuk, bir inançsız. Yabancı, yani gerçek ismiyle L'étranger, yazarın bin dokuz yüz kırk ikide yayımlamış olduğu en önemli eseridir. Varoluşa dair içerisinde barındırdığı bilgiler, kitabın uzun zaman gündemde kalmasını sağlamıştı. Dünya üzerinde altmışa aşkın dile çevrilmiştir.